Merhaba arkadaşlar, ben Gezgin Çiftçi Mehmet Baykan. Rize kökenli, Çayeli'nden gelme, Düz, Düzce ilinin Akçakoca ilçesi Sarıyayla köyünde oturan bir çiftçi. Kendim fındık işleriyle uğraşıyor. Fındığın dikiminden yetiştirilmesi, büyümesi, gelişmesi ve verimine kadar tamamıyla ilgileniyorum. Bunları zaman zaman sizlerle değerlendireceğiz. Sizlerle hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Seyredeceğiz. Aynı zamanda bunun yanında arıcılık yapıyorum. Bunun yanında da daha faaliyetlerim var. Bunun yanında e, hayvan işleri, alım satım, besi, besi çiftliği, kesim ve et mamuleleriyle de uğraşmaktayız. Sizleri kanalımıza abone olmayı bekliyoruz. İnşallah sizlere de bizler sayesinde bir şeyler öğretmeye çalışacağız. Şimdi ürünlerimizden birkaç tanesini sizlere sunmakta onur duyuyoruz. Bu gördüğümüz nardır, kendi bahçemizden. E, kendi bahçemizde yetiştiriyoruz. Tamamen organik ve ilaçsızdır. Bu gördüğünüz mandalina dalından tamamen kendimizin elimizle yetiştirmiş olduğumuz mandalinadır efendim. Bu ayva da kendi ayvamızdır. Elma da kendi elmamızdır efendim. Gördüğünüz üzere bunlar tamamen organiktir. Ve bu da ceviz mahsul olarak kendi yetiştirdiğimiz, e, dikimiyle beraber kendi ekip büyüttüğümüz bir ceviz ağacıdır. Cevizdir yani. Aynı zamanda meyvesi beyaz ve çok tatlıdır. Bu da görmüş olduğunuz tamamen bizim yetiştirmiş olduğumuz fındıklardır arkadaşlar. Buyurun. Fındıklar bunlar. Yerli ve Karadeniz, Batı Karadeniz bölgesinin yetiştirmiş olduğumuz fındık ağaçlarından elde ettiğimiz üründür. Bunun yanında aynı zamanda arıcılıkla uğraştığımız için balımızdır. Kendi organik, tamamen yöresel balımızdır. Bunun yanında kestane. Balın ana maddesinin oluşturduğu kestanedir. Ağaçlarını kendi büyümesiyle ormanlarda, kendi bahçelerimizde yetişerek meydana gelen e, kestane ağaçlarından oluşan meyvelerdir. Sayın, sayın misafirlerimiz, sizlere bu çiftçilik dalında çok güzel şeyler öğreteceğiz. Zaman zaman sizlere her şeyi elimizden geldiğince sunmaya çalışacağız. İnşallah kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere çok güzel şeyler seyrettireceğiz. İnşallah bilmediğimiz, bildiğimiz her şeyleri sizlere güzel bir şekilde tattıracağız. Bununla onur gurur duyuyoruz. Sizleri kanalımıza davet ediyoruz. Hoşça kalın.